LE MAN Servis'ten herkese merhaba. Servisimizde lüks araç onarımı yapıyoruz. Evet, 8 yıldır müşterilerimiz zaten bunu biliyorlar. Aslında bu açıklamayı herkes için yapmak istiyorum. Doğuş Oto'da çalıştığımız için yaklaşık bir 15 yıl kadar bu araçlara bir aşinalığımız var. Fakat bu araçlar dışında bir kibrimiz yok. Biz onu yaparız, bunu yapmayız gibi. Bizim burada müşterilerimizle anlaşmaya varabildiğimiz noktada tüm araçların onarımını yapmamız mümkün. Hatta buna fiyat grubu da dahil. Bakın bu araç bir liste oluşturuldu ve müşterimiz yapılması gereken tüm işlemleri kabul etti. Aracın işlemlerine hızlı bir şekilde başladık. İvedilikle onarımını gerçekleştiriyoruz. Anlaşamadığımız tek nokta şu oluyor. Listede müşteri bir şeyleri çıkartmak istediğinde biz tam olarak işlemi performansa dayalı sonucunu elde edemediğimiz için bu işlemi gerçekleştirmiyoruz. Ve bu da kibir değil, yaptığımız işin mükemmel olmasını istediğimizden kaynaklanıyor. Dolayısıyla aslında traktörle onarabiliriz. Böyle bir kaprisimiz yok. Buradaki tek kriter ayrıca yapılması gereken işlemlerin müşteri tarafından onaylanıyor olması. Yarım iş sevmediğimiz için de böyle bir işe kalkışmıyoruz. Çünkü işimiz düzgün olsun. Müşterimiz de farklı sorunlarla ya da daha önceden tespit ettiğimiz sorunlarla tekrar buraya gelip zaman kaybetmesin. Dolayısıyla tüm marka ve model araçlarınız için randevu alıp servisimizi ziyaret edebilirsiniz. Ve mutlaka fiyat almanızı da öneriyorum. Çünkü fiyatlarımız gayet uygun. Yani lüks segment araç yaptığımız için fiyatlarımız abartılı değildir. Böyle bir algı da olmasını istemeyiz. O yüzden böyle kısa bir açıklama yapmak istedim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.